Merhaba arkadaşlar. 11. hafta çekilişimizi yapacağız şimdi. Hemen katılacak arkadaşların isimlerini ve şu kırmızı kesemize koyup çekilişimizi yapalım. Bu hafta Photoshop kitabını biliyorsunuz. Veriyoruz. Fehmi Bey'in bir kitabı. Harika bir kitap. Resimli birçok anlatım var. Çok faydalı olacak inanıyorum. Görsel anlamda da projelerinizi destekleyecek bir kitap. Umarım hayırlı olur. Fayda görebilecek birine gider kitabımız. Çekilişimizi şimdi yapalım. Photoshop kitabımız için. Recep çek bakayım. Evet. Kim kazanmış? Bakalım. Sevgili dostum Mengene. Tebrik ediyorum. Senin adına sevindim. Hayırlı uğurlu olsun Photoshop kitabın. Güle güle oku. İyi günlerde inşallah. Tebrik ediyorum tekrardan. Hafta içinde ya da yarın en kısa zamanda adres bilgilerini verirsem kitabını kargo ederiz. Yedek üyelerimizi de çekeyim. Genelde hiç ihtiyaç duymuyor yedek üyeleri ama yine çekelim biz. Emre 11-13, Crow ve Aperios yedek üyelerimiz sırasıyla. Kitabımızın talihlisi ise Mengene oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki hafta bomba yapıyoruz. SQL Server 2012. Daha önce biliyorsunuz 2005 ve 2008 vermiştik. Şimdi 2012 vereceğiz. Yine Yaşar Gözüdeli Beyefendinin kitabı. Harika bir kitap. 7. baskı. Birçok eksiklikler, şeyler de düzenlenmiş. Ekim'de bir DVD var ki bu DVD çok güzel. İçerisinde görsel derslerle desteklenmiş, ilave edilmiş. Özet el kitabı, örnek uygulamalar, sunumlar, her şey var içerisinde. Zaten anlatım dili de çok güzel. Çok fayda sağlayacaktır SQL Server 2012 kitabımız. Hayırlı olsun şimdiden çıkacak arkadaşımıza. Vallahi yoğun talep olmasını bekliyorum. Bu kitap çok güzel gerçekten. Hayırlı uğurlu olur inşallah. Daha sonraki haftalarda da vereceğimiz bir dolu kitabımız var. Onları da sırasıyla sizlerle paylaşacağız inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Bol aksesli günler diliyorum. Görüşmek üzere.